Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir solümüz var ve trade atıyoruz. Bakalım bu bir solü ne yapacağız? Bu challenge'da kendime üç saat veriyorum ve, ve üç saatin sonunda kaç para yapacağımı hep beraber göreceğiz. Ve trade atarken neleri düşündüğümü, nelere baktığımı sizlere gösteriyor olacağım arkadaşlar. Sayacımız başlasın. <gasps>
I know you say you love me, I know you know.
üç saatimiz şu anda başladı. Gördüğünüz gibi bir solümüz var. Bakalım üç saatin sonunda neler olacak. Güzel. Şöyle bir alım yaptık. Kapsi peşimizden atladı. Ama çok gider mi emin değilim. Şimdi kapsi satınca elimizde kalacak anasını satayım. iki x yaptık bile. Genelde arkadaşlar benim ya kapsi benim stratejim iki x yapınca yarısını çekmek, geri kalanını bırakmak. Bakalım kapsi dalgasını atlatabilecek mi coin? Bro buna eklesek mi ya? Bu çalışıyor çünkü. Arkadaşlar bir alım daha yaptım. Çünkü sistem çalışıyor. Dex'i falan da öderse lavuk. At yukarı. Elim yüzde yüzde zararla kapatmak istemiyorum. Yapma be. Ana kim ya. Oy güzel. Bu değişik bir cüzdan. Oğlum düşüş trendinden çıkardı lan coin'i alımıyla, helal olsun. Satacaktım tam. Çok iyi, çok iyi abi. En azından bu çalışıyor. Bunu yalandan belki yürütebilirler. O kadar güveniyor muyum peki? Düşünüyorum. Abi biz initial'ı satıp otuz doları içeride bıraktım şu an. Giderse otuz dolarımız katlanmaya devam etsin. Niye tutmadım? Çünkü aşırı da güvenmedim ya coin'e. Ben bunu satıyorum abi. yirmi dolar kar yaptık. Güzel teknoloji lan. Biraz daha mı yatırsaydık? Niye böyle bir şey yaptım şu an? Abi sekiz dolar sekiz dolardır. Adam koskoca coinler için bir platform oluşturmuş. <laughs> Abi adamın konuşmasından anladım dolandırıcı olduğunu. Neyse biz free paramızı aldık, devam abi.
Bekliyoruz arkadaşlar. Bakın kırk dakika oldu. Sanırım bir altmış dolar falan koyduk ama şu an biraz sıkılmaya başladım. İki ekranınızın olması çok önemli bence. Benim ikinci ekranım bayağı küçük ama iş görüyor. Yanda video falan açıp öyle takılabiliyorum. Full fokuslanmadığım zaman yanda bir video sürekli dönüyor. Böylelikle kendimi de sıkmıyorum. Acele de etmiyorum trade'lerimde. Önerebilirim size. Şu anda Kadir Hoca'yı dinliyorum yanda. Ama ana ekranımda e, aksiyon var. Bir şey çıkınca hemen haberim oluyor zaten. Gözüm burada yani. Hayatımda ilk defa quick buy attım arkadaşlar. Şurada gördüğüm ilk defa şunu kullandım ve işe yaradı ama koyayım. Bayağı dipten aldık. Bakalım ne olacak. Abi yine erkenden yakaladık ya. Hadi oğlum. Bir iki mum daha at tepeye. Güzel. Kapsi mapsi al şunu koyayım. Sen seversin böyle. Neyse abi. Çok gideceğini düşünmüyorum açıkçası. Gitseydi şu anda zaten ilgi çekerdi. Yine easy on dolarımızı aldık. Aslında entry'm çok iyiydi yani. Çıkmam biraz saçma oldu. Arkadaşlar pişmanlıklara çok takılırsanız bundan sonra yapacağınız trade'ler de hatalı olur. O yüzden siktir et diyoruz ve zaten hatalı da yapmadığımızı görüyoruz. Siktir edip yolumuza devam ediyoruz. Bir on dolar daha cepledik. Devam ki. Oy, aldığım gibi bir mum geldi. Şöyle bir alım yaptım bakalım. Aslında bunun gideceği çok belliydi. Ama millet kar alıyor. Dayı ben kaçacağım ya bundan. Neyse. beş dolar beş dolardır. Biraz tepeden girdiğim için çok fazla tutmak istemedim arkadaşlar. Bizim kaybedecek bir kuruşumuz yok. Aldığım coinlerden de neredeyse hiç zarar etmedim. Fark ettiyseniz. Yaptığım tüm trade'ler full yeşildi. Coin gidebilir, öle de bilir. Ama kestiremediğim için çok da riske atmıyorum. Paramı da eritmek istemiyorum. iki yüz yetmiş dolar olduk. Aslında sıradaki gidecek coin de bu ama almak istemiyorum. Bu neymiş? Dipten bir alım yaptım. Abi hiç gerek yok. Çıkıyorum. Bu coin gidebilir ya. Başka yürüyecek coin de yok. Böyle durumlarda hemen Twitter'a girip bir community oluşmuş mu diye bakıyorum. Daha oluşmamış. Niga News diye bir şey çıktı. Aa, Niga Liquid diye bir coin yürümüştü. Belki o yüzden bu da gider diye şöyle kırk dolarlık alım yaptım ama aşırı da güvenmiyorum. Birkaç yeşil muma kaçarım yani, öyle söyleyeyim. Niga Addiction Market. Okey abi. Ama gidemiyor. Oh shit. At bir mum daha. Bir mum daha at, kaçacağım.
Yok abi, hiç içime sinmedi. Passion da gitti vallahi. Neyse, çok üzülmüyoruz. Mentalimizi koruyoruz abi. Biliyorsunuz mental aşırı önemli. E, bu güzel duruyor. C'ye paylaşmışlar ama ya bu Deni tutalım bakalım biraz. Bu da insan güzelce paylaşır amına koyayım yani. C A diye atmış. Hadi bir mum daha. Bir link atar, bir açıklama yazar insan. Bu ne amına koyayım böyle. Çıktım abi. iki yüz seksen olduk. Böyle bir şey aldım, sattım. Evet, bir buçuk saat oldu neredeyse. Yaklaşık seksen dolar yaptık. Az biliyorum ama zarardan iyidir. Devam, aramaya devam abi.
Sikime bile takmıyorum, affedersin. <laughs> Ya zorla kaba konuştum ya. Aradım bugün, dedim hayırdır ya. Ya dedi abi dedi kusura bakma seni üzdüysem. Biz onu dedi.
Evet, şöyle bir alım yaptım. Dipten yine aldık. Dev sattı. Şimdi güzel bir mum geldi. Abi yine çok erken girdik. Bu biraz gitse mutlu olurdum ya. Bu güzeldi çünkü olay. Bir coin çıktı. Meme coin değil yatırım diye. Bu da tam tersi, diyor ki yatırım değil meme coin. Bir tık daha giderse sevinirim. Biraz daha bekleyeceğim. Ya hep ya hiç mantığıyla. Bu arada market şu an çok kötü. Hiçbir coin gitmiyor. Volüm zaten yerlerde rezalet ama. Oha. Az önce on doları alabilirdim de fantazi olsun diye, hani belki giderse diye bırakmak istedim. Bu tarz marketlerde abi, markette hiçbir şey yok. Coin bile üretilmiyor neredeyse. Abi beş on dolar demeden alıp kaçmaya oynamak gerekiyor. Sol Incinerator trade attıkça fee'ler birikiyor. Bu siteye gelip bu fee'leri geri toplayabiliyorsunuz. Bakın az önce beş dolar daha ekleme yaptık. Sadece fee'lerimi geri aldım. Bu da böyle bir bilgi olsun size. Şöyle bir alım yapmıştım. altmış dolarlık, aslında şu an eklemeyi bile düşünüyorum. Çünkü gayet güzel bir muhabbet var burada. Biraz riskli olacak ama sıfır iki sol daha aldım. Çok iyi. Şöyle bir şeyim var burada. Bunu satıyorum. Zararla sattım. Buraya bakalım ne oluyor. Şuradan bir otuz dolarımız var. Sanırım bu coin gidecek ya, öyle düşünüyorum. Bir de altmış dokuz coin bahsetmiş miydim bilmiyorum. Niyeyse Bonk takımı böyle altmış dokuz ile ilgili tweetler atacak gibi hissediyorum. on üç K'lara kadar gelmişken öyle sıfır bir sol salladım buraya. Şimdi yüz dolarlık bir alım yaptık. Daha da almalı mıydım? Emin değilim. Alabilirdim de. Kayıtta mıyız lan? Tamam. <laughs> Oy. Çok güzel. Çok güzel. doksan K'da aldık. yüz seksen K'da ben yarısını çekmeli miyim yoksa bir milyona kadar tutmalı mıyım? Abi hep başım ağrıdı. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? yüz seksen beşte yarısını satıyorum. Böylelikle kafam rahat olacak ve kalan bakiyeyi çok daha rahat uzun süre tutabileceğim. Şimdi hep bir içimde bir gerginlik olsun falan istemiyorum. Oğlum çok da hızlı gidiyor lan. Bir dakika. Ama mentalitemizi biliyorsunuz. Garanti para olduğu için mentalitemiz. Sanırım ben dediğimi yapacağım. Şimdi şöyle, bu adam değil mi? Ha, etmiş. Dex'i de öder şimdi o zaman. Oğlum bu bayağı iyi bir şey lan. Eklesek mi hala? Evet. doksan dolar kar oldu. Al işte. Bu kırmızı mum niye geldi şimdi ya? Abi bunu böyle beklemek çok stresli kanka. Benim bunu satmam lazım bir an önce. Ben yarısını alıyorum. Siktir olup gidiyorum buradan. Kalanını bırakacağım içeride. Hayda. Düşme lan. Az siktir. Ne oldu hocam? Abi komünite falan da kurmuş. Niye düşüyor? Ekleme mi yapsak lan? Abi sıfır bir daha aldım. Fırsat fırsattır diye düşündük. Ortalamayı doksan üç K'ya çektik. Şu an her şey çok yolunda. Ama grafikte hoşuma gitmeyen bir şeyler var. Oo, bu düşüş. Kanka zararla kapattırtma bizi, gözünü seveyim ya. Of. Mental olduk abi yine. Kaçmalı mıyız beyler? Oy. Hadi oğlum devam et. Toparla. Yani şu an burada sağlam alımların geliyor olması gerekiyor. Ben anlamadım. Buna ne olmuş lan? iki yüz yetmiş altı oldu kasa. Galiba batıyoruz beyler. Dex'in ödenmemesi falan garip. Ama adam aslında kitlemiş de. Official da demiş. Anlamıyorum şu an ne oldu amına koyayım. Evet. Bence bir silkeleme yaptılar. Şimdi buradan yardırıp gidecek. Bak şimdi görürsünüz. Hep böyle oluyor ve burada silkelenmemek gerçekten çok zor. Bu arada altmış dokuza bir şeyler oluyor. Bir alımlar bir şeyler. Bir tweet mi geldi? Ne oldu amına koyayım? Abi hadi bak şu an bir tık rahatladım. Demin götümden nefes alıyordum. Oy. Oy beyler. Beyler başardık. Beyler silkelenmedik. Başardık. Hadi oğlum. Fırla bur fırla buradan. Abi niye düşüyorsun amına koyayım? What the fuck is going on bro? Eklesem mi diye düşünüyorum. Şu Dex'i niye ödemediler?
Sıkıntı ne, ben onu çözemedim. Aklım almıyor şu an. Çok saçma kanka. Çok iyi bir proje var. Niye gitmediğini anlamıyorum gerçekten bak. yüz kırk dolar girdik beyler, böyle bir şey olamaz. Hayır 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 hayır. Hayır. otuz dolar zarar yazdı. Amına ya. Niye peki? Kanka doksan dolar yine buradan alım yaptım. Account'unda bir sıkıntı olmuş. Account'unda sıkıntı olduğu için satış geldi. Abi yapmayın. Kanka hayır, bu coin'in gitmesi lazım. Coin gitmezse bitmiştir yani bu olay. <gasps> Ah siktir. Abi yaşadığımız olaylara bak ya. Arkadaşlar burası böyle acımasız bir platform. Farmlandık amına koyayım. Farmladılar, paramıza çöktüler. Bir de tweet atmış lavuk ya. Sıkıntı yok beyler, bu parayı geri toparlayacağız. Böylelikle kazandığımız yetmiş doların elli dolarını burada yemiş olduk. Şöyle bir alım yaptım ya. Chart aslında çok hoşuma gitmedi. Bir garip duruyor. Bakalım ne olacak. Bir de şu var. Bunu da aldım. Bu chart garip değil mi ya? Şu gruba bakalım neler diyorlar. Bu var ya birden aşağı sıfırlanacak bak, görürsünüz. Kaçalım mı buradan? Chartları biliyorum hatta. Shit. Tamam beyler. Ee, az önceki kaybı da atlatamadım bak. Saçma sapan trade'ler atmaya başladım. Şöyle bir şeye girdik. Çok kötü ya. Çıkacağım şimdi. Oğlum çıkacaksın mı düşeceksin mi karar ver lan. At yukarı. Kapsi kafamıza satmazsa iyidir ya. Çıksak mı ne yapsak? Kapsi çıktı. Tekrar aldı. Daşşak geçiyor. Kapsi bunu niye yapıyorsun ya? Bak bir grafiği daha piç etti. Üzerimize yıktı. Şimdi kalanını da satacak. Göt herif ya. Şöyle büyük bir mum bekliyorum. Hadi oğlum. Bu da fena değil. Ama bu daha güzel. İşte bu. İşte beklediğim mum. Ha siktir ya. Üf.
Güzel. Satmıyorum abi. Yine risk aldık. Deminki elli doları kurtaralım bari. Bu gidecek çünkü. Bugünün olayı buydu yani. Şöyle yapacağım. Abi kırk dolarımı çektim. Geriye bıraktım kırk dolar. Bu kırk dolarım zaten birazdan seksen dolar olur. Şuralara gelirse. Entry'miz çok iyiydi. Çıkmasam da iyiydi ama dediğim gibi yani belli olmuyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, birden üzerimize yığıyorlar. Risk almadan maksimum kazanç. Mentalitemiz bu. Tamam, deminki elli kaybettiğimiz elli doları kay- ka- geri kazandık neredeyse. üçe, üçe beşe bakmıyorum bu arada. Şimdi abi buradan sonra yarısını zaten aldım. Benim şu an para kaybetme ihtimalim sıfır olduğu için arkadaşlar, bunu ben istediğim gibi kafam rahat şekilde tutabilirim. Ben bunu migrate'e kadar tutmak istiyorum ve öyle de yapacağım. Hiç satmasaydım çok daha büyük kârdaydım ama dediğim gibi abi. Demin risk aldık, toplu girdik. Bak adam farmladı bizi, amına koydum çocuğu. Tabii ki kârı da almam lazım bir noktada. O da benim migrate oluyor genelde. Migrate'de kârımı alıp yine kalanını bırakırım genelde. Tabii ki coin'e göre değişiyor. Şöyle de bu marketin yavaş olduğu zamanlarda aslında marketi
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
marketi okuyabilirseniz çok daha kolay para kazanabilirsiniz. Çünkü market yavaşken aslında daha da belli neyin gideceği, neyin gitmeyeceği. Şu an bak bak abi. Şimdi burada da biraz düşer belki. Sonra tekrar toparlar ve migrate olur. Abi dediğim gibi marketin götlüğünden dolayı bir yüzde yirmi beş burada kar aldım. Artık yavaş yavaş cebe atmaya başlamamız lazım. Elimize verirlerse en azından kar aldık diyebilelim. Oy. Sattım yarısını, otuz beş dolar falan kaldı. Onu da bırakıyorum. Bu arada bu satışları bir, bir tık erken yaptım. Sabırsızlığımdan dolayı. Daha da gideceğini düşünüyorum aslında. Neyse, içeride yine kırk beş dolarımız var. Migrate'den sonra ölme ihtimali var bu arada coin'in. Abi ben bir yüzde yirmi beş daha aldım. otuz dolar içeride bırakıyorum şu anda. üç yüz on dolar yaptık. Çok kırptık. Bakın biz zaten karımızı aldığımız için bu düşüş zaten normal arkadaşlar. İnsanlar kar alıyor, yeni bir şeyler çıkıyor, korkup kaçıyorlar. Biraz sabırlı olmak gerekiyor o konuda. Ben size söyleyeyim, şu an meta bakın bu sayılar oldu. Billion, sextillion, gazillion, quadrillion. O yüzden buna ekleme yapalım.
Gidecek coin bu olacak arkadaşlar. Evet. Grubu da oluşturuldu. Şimdi D E X'te ödenirse bu iki yüz K'ları falan görebilir. Ben bir su içip geliyorum. Bakın yine hayvani bir şekilde para atmam. yirmi dolar attım abi. Az olsun öz olsun. Market kötü. Bütçemiz az ama marketi de okuyabildiğimizi bu şekilde kanıtlamış olduk herkese. Bu coin daha da gidecek. Ben biraz daha tutuyorum. Bir su içip geliyorum. İnşallah gelene kadar göt olmam. Şey diyeceğim. Hiç satmasaydım kaç param vardı? Dur, üç yüz altmış dolarımız falan olacaktı şu an. Hiç dokunmasaydım. Abi şu D E X'i ödeyin, bu coin'i fırlatın. Gerçekten bak. Evet, üç yüz elli olduk yine. Güzel abi. Hayda. Ananı s**eyim böyle. Neden? Oha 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 oha. Birinin bundle'ı gitti şu an. Ekleme mi yapsak buradan? Bir ekleme daha yaptım beyler. Ama ben iki yüz K'ları görmesi gerektiğini düşünüyorum dediğim gibi. Güzel. <laughs> Of, çok iyi ya. Böylelikle buradan aldık. Tepede sattık. Burada tekrar aldık. Şimdi yine satacağız. Çok iyi oldu bu. Çok güzelsin ya. <laughs> Ananı s**eyim. Tövbe tövbe. Yine sattım abi tepede. Güzel. D E X'in ödendiğini gördüğüm an bir alım daha yapabilirim. Buradaki D E X hemen güncellenmiyor buradaki. O yüzden ben bazen bu şekilde kontrol edebiliyorum. Bayağı düştü lan. Ama bu geri toparlayacak, ben inanıyorum. İnancım tam. Holy shit bro. Bu düşüş D E X yüzünden oldu ya gerçekten. Evet, bir yirmi dolar daha aldım. Bu sabah ananı sikeyim. Abi Bonk'takinin D E X'ini ödemediler. Ben de Pump'ta Gazillion diye bir coin buldum. Ona girdim şu anda. Çok iyi. Çok iyi lan. Yarısını sattım abi. Abi kapsı elinde bu kadar tuttuğumda ben sevmiyorum ya. Çıktım yirmi iki dolarla. Ama gidecek aslında. Bunu burada gördüm de almadım. Abi şöyle bir şey yakaladım. Initial'ımı alacağım şimdi. Aldım.
Şurada aldım. İlk çıktığında aldım. Tweet yoktu hesaplarında. Dedim herhalde fake. Sonra tweet geldi. Tweet gelince hemen burada alım yaptım. Bakalım neler olacak. Bu arada sol bakiyemiz düştü ya. O deminki Billion Coin'de neredeyse tüm karı verdim ya. Al sat yapa yapa. Ne oluyor hocam? Güzel. Sevdiğim bir trader aldı. Çok iyi. Niye gidiyorsun ya? Çok güzel mumlar geliyor. Oğlum bu coin bir milyona gidecekmiş gibi hissediyorum ya. Diyecek olsa zaten kitlerdi şimdiye kadar. yüzde yirmi beş kırpa kırpa gidelim. Aa, kitledi lan. Aldım. Kitlediğini gördüğüm gibi aldım. E niye kimse? Ha. Oğlum ne kadar geç görüyorlar ya. Ben direkt gördüm. Çok iyi. Dex de ödendi. Hadi lan. Her şeyi yapıyorlar. Güzel. Aa, bir daha satma ya. Sevdiğim cüzdan yine aldı. Aynı vizyondayız ama. Fena satış geliyor. Şu bundle'dan kurtulmamız lazım. yüzde yirmi beş sattım. Kalanını bırakacağım. üç yüz yetmiş iki oldu. Geri çıktık. Şu scam diyenler neye göre diyor? Oğlum ben bunu ilk otuz K'da aldım ya. Yine çok erken yakaladık. Sonra dedim ki bu çok iyi. Tweet gelmeden bunu almayacağım. Bu kesin fake'tir dedim. Tweet mivit yoktu, sattım sonra. Sonra ben sattım. Tweet'i attı, hemen geri aldım. Kaçtan verdin Allah kahretsin. En tepeden verdi amına koyayım. Bunu bakın hepsini sattım az önce. Ama bunu tutacağım. Üzerine de uyuyacağım arkadaşlar. Evet, neredeyse iki x yaptık. Zaten bu birazdan iki x'i de geçer. Ee, videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Ee, serinin üçüncü videosunda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ettim. Bay bay.
dört yüz yirmi beş olduk. Beyler bu bir milyon ya. Oğlum çok sattık lan. Bayağı erken sattık da neyse. Arkadaşlar evet, bir özet geçiyorum. Makinede o geri kalan bakiyeyi bırakmıştım. Sonrasında bayağı yükseldi. Buralarda satmadım daha da gideceğini düşündüğüm için. Sonrasında bir düşüş geldi. Aslında düşüşün hiçbir sebebi yok. Dev her şeyi çok iyi yaptı. Proje hala çok güzel. Ama insanlar bilmiyorum neye ikna olmadı. Coin düşüyor. Aslında coin'de yanlış hiçbir şey yok. Belki biraz daha düşerse aşağıdan toplarım. Çünkü gerçekten, e, değerinin altında şu an. Ama ben çıkış yaptım. Buradan doksan dolar alabildik. E, onun dışında çok fazla zaman harcamadım bilgisayar başında. Böyle anlık bazı coinlere gir çık gir çık yapa yapa, e, kasamızı dört yüz yetmiş beş yaptık. Neredeyse hiç kırmızı yok. Full yeşiliz şu anda. İşlemlerimiz çok başarılı. başarılı. dört yüz yetmiş altı olduk. Solde artıyor sanırsam. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bakiyemiz arttıkça aldığımız riskler de artacak ve bu bakiye çok hızlı bir şekilde yükselebilir. Sıfırı da görebiliriz bu arada. O yüzden kanala, kanal, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınıza atmayı unutmayın.
Amına koyayım, şu lafı söyle.
Bu arada Discord adresim ve tüm bilgiler aşağıda. Axiom'a Ogyper otuz bir koduyla da giriş yapabilirsiniz. Teşekkürler. Bay bay.